Bu maddeyle ilk tanıştığımızda
Antalya'nın Alanya ilçesinde yaşayan yirmi sekiz yaşındaki genç, on dört yaşında peynir denilerek verilen eroinle uyuşturucuya başladı. on dört yıl süren bağımlılığın ardından son iki yıl çoklu maddeye dönen genç, Bağımsız Yaşam Derneği sayesinde kurtuldu.
on dört yıl boyunca kullandım. Bunun on iki senesi sadece eroin kullandım. Son iki senesi çoklu maddeye döndü artık. Diğer maddeleri kullanmaya başlamıştım en son iki sene boyunca.
Ailesi tarafından reddedilen genç, yüksek doz maddeyle intihar girişiminde bulundu, arkadaşı hayatını kaybetti. Bu olay onun için dönüm noktası oldu.
Ailem bana dedi ki öl de kurtulalım. Yani artık eve almıyorlardı. Almadıkları zaman kapıya dayanıyordum. Bam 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 kapıya vuruyordum. Komşuların hepsi uyanıyordu. Gece saat üç olsun dört olsun. Artık komşulardan laf yememek için içeri almak zorunda kalıyordu. İçeri aldığı zaman da başlıyordu söylenmeye artık. İşte senin gibi evlat olmaz olsun. Öl de kurtulayım.
İstanbul'da detoks, ardından Bursa'da tedavi gören genç, asıl ilacımız sevgiymiş diyerek dernekte gönüllü çalışmaya başladı. Artık eski bağımlılara yol gösteriyor.
Yorulmuştuk artık. Her gün aynı serüvenleri yaşamaktan, her gün aynı şeyleri yaşamaktan bıkmıştık. Yani bunun verdiği bir yorgunlukla artık zaten fiziksel olarak o kadar çok çökmüştük, o kadar çok zayıflamıştım ki artık hiç halim yoktu. Ama kurtulmaya da yönelik hiçbir inancım yoktu. Çünkü yani halk arasında bir tabir var. Uyuşturucu bırakılmaz, ara verilir.
Annesiyle görüntülü görüşmede gözyaşları sel oldu. T A, annem ilk defa sevinçten ağladı diyerek değişiminin ailesini nasıl etkilediğini paylaştı.
Annem görüntüde beni gördüğü zaman ilk defa sevinçten ağladım oğlum diye bir tabir kullanmıştı bana. Çünkü ben iki ayda bir on beş on altı kilo alaraktan böyle aşırı bir toplanmış şekilde annemin karşısına çıktım ve annem dedi ki ilk defa sevinçten beni ağlattın oğlum demişti. Neden böyle dediğimizi aşağıdaki satırlarda göreceksiniz.